Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün burada sizlere Sıfır Noktasındaki Kadın adlı kitabın özetini yapacağım. Neval El Seddavi tarafından yazılan kitap toplamda 110 sayfadan oluşmakta ve Metis Yayınlarından. Bu kitabın edebi değeri bence oldukça yüksek olmalı. Her ne kadar konusu gerçekten dikkat çekici, ilginç ve gerçekleri aktarıyor olsa da kitabın içerisinde yer alan cümleler edebi değeri yüksek, sadece edebi değeri yüksek olan cümleler değil, gerçeklerle, bazı gerçeklerle bizi yüzleştiren, bazı gerçekleri daha net, daha açık görmemizi sağlayan cümleler vardı kitabın içerisinde. Bu yüzden bu kitabı tüm yetişkin insanların okuması gerekiyor. Özellikle kadınların, hatta erkeklerin de bu kitabı alıp okuması gerekiyor. Okuyalım ki toplumda belki de fark etmediğimiz durumları fark edebilelim. Bu kitabı tavsiye ediyorum herkese. Zaten çok ince, 110 sayfadan oluşmakta. Kitabın dili de çok iyi, çok akıcı, şiirsel bir anlatımı var. Okudukça kendisini okutturuyor. Kitabın sadece içeriği değil, aynı zamanda anlatımı da oldukça etkileyici. Kitabın içerisinde anlatılanları çok kısa bir şekilde sizlere paylaşmak istiyorum. Kitabı özetlemek istiyorum. Ancak dediğim gibi kitap sadece özetten ibaret değil. Altını çizebileceğimiz, not alabileceğimiz, bir yerlerde paylaşabileceğimiz güzel güzel cümleler ve oldukça derin anlam taşıyan cümleler var kitabın içerisinde. Mutlaka okumalısınız. Yazar kitabı Kanatır cezaevinde karşılaştığı bir kadının etkisiyle yazıyor. Kanatır cezaevinde bir takım araştırmalar yapmakta yazar. Kadınların öykülerini dinlemekte. Ancak bir tane kadının öyküsü onu oldukça dikkatini çekmiş. Çünkü bu kadın bir katil ve idama mahkum edilmiş bir kadın. Onun hakkında anlatılanlar yazarda merak uyandırıyor. Çünkü bu kadın kimseyle görüşmüyor, kimseyle konuşmak istemiyor. Hatta yemeğini de yemiyordu. Aynı zamanda af dilekçesi bile yazılmasını istememişti. Yazar defalarca kadınla görüşmek istiyor ancak kadın hiçbir şekilde onunla görüşmeyi kabul etmiyor. Yazar bu süreçte çok meraklı olduğu için ve kadın da onunla görüşmediği için araştırmasını oldukça aksatıyor. Ancak en sonunda kadın idama gitmeden önce yazarla görüşmeyi kabul ediyor ve hikayesini anlatmaya başlıyor. Buradan itibaren biz Firdevs'in başından geçen olayları dinleyeceğiz. Kısaca Firdevs'in hikayesini dinleyeceğiz.
Firdevs anne ve babasını kaybettikten sonra amcasıyla beraber Kahire'ye gidiyor. Amcasıyla beraber yaşıyor burada ve orada okuluna devam ediyor. Amcası birkaç süre sonra evleniyor. Amcası evlendikten sonra yengesi çok da iyi karşılamıyor Firdevs'i. Belli bir süre sonra Firdevs yurda yerleştiriliyor. Yurttan okuluna, eğitimine devam ediyor ve ortaokulu başarı belgesiyle tamamlıyor. Ortaokulu tamamladıktan sonra amcasının evine gitmek durumunda kalıyor. Amcasının evindeyken yengesi ve amcasının konuşmalarını duyuyor. Yengesi ve amcası onun bir işe yerleşemeyeceğini, çünkü ortaokul mezununun bir yerde iş bulamayacağını düşünüyorlar ve Firdevs hakkında karar vermeye başlıyorlar. Yengesinin konuşmasını duyuyor. Yengesi yaşlı bir adamla, Şeyh Mahmud denilen kişiyle Firdevs'i evlendirelim diye konuşuyor. Firdevs bu konuşmalardan sonra evi terk etmek istiyor ve o gün sabah erkenden gizlice dışarı çıkıyor. Dışarıda sabahtan akşama kadar dolaşıyor. Akşam bir çift gözün kendisini izlemekte olduğunu görünce çok tedirgin oluyor, korkuyor ve amcasının evine geri dönüyor. Amcasının evine döndükten sonra Şeyh Mahmut'la evlenmek durumunda kalıyor. Şeyh Mahmut oldukça yaşlı bir kişiydi. Hatta 60'ını bile geçmişti. Yüzünde de iğrenç bir yara vardı. Bu yaşlı adamla yaşamak zorunda kalıyor. Yaşlı adam çok cimriydi. Firdevs ne yaparsa yapsın sürekli onu izliyordu. Onun yaptığı her harekette ona kızıyordu. Hatta belli bir süre sonra onu dövmeye başlamıştı. Firdevs dayak yedikten sonra amcasının evine gidiyor. Ancak amcası ve yengesi onu eşinin yanına, Şeyh Mahmut'un yanına geri yolluyor. Şeyh Mahmut tabii ki aynı hareketlere devam ediyor. En sonunda şiddetli bir dayağa maruz kalınca Firdevs sokağa atıyor kendisini. Kendisi su içmek için bir restorana oturduğunda orada Beyumi adında biriyle tanışıyor. Beyumi ona çok yardımsever, iyimser davranıyor ve onu evine götürüyor. Onunla beraber yaşamaya başlıyorlar. Beyumi ile beraber yaşamaya başlıyorlar. Uzun süre Beyumi ile beraber yaşamaya başladıktan sonra Firdevs çalışmak istediğini dile getirince Beyumi hiç beklemediği bir tepki gösteriyor ona ve ona tokat atıyor. Hatta o günden sonra Firdevs'i odaya kitlemeye başlıyor. Bu süreçten sonra Firdevs evden çıkamıyordu. Çünkü Beyumi onu odaya kilitliyordu ve Beyumi'nin diğer erkek arkadaşlar da eve gidip gelmeye başlamıştı. Firdevs'in durumu aslında hiç de iyi değildi. Beyumi arkadaşlarını Firdevs'in odasına yolluyordu. Firdevs ağlarken komşu kadın onun varlığını fark ediyor ve ondan yardım istiyor. Komşu kadın çilingir çağırıyor ve kapıyı kırdırtıyor. Firdevs oradan da kaçıyor. Firdevs Nil Nehri'nin kenarında otururken Şerife adında bir kadın yanaşıyor yanına Ve Firdevs'i evine götürüyor. Şerife adlı kadınla beraber yaşamaya başlıyor Firdevs. Ancak burada da yaşadığı hayat normal bir hayat değil. Çünkü Şerife Hanım artık Firdevs'in üzerinden para kazanıyordu. Eve erkekler girip çıkıyordu. Fevzi adında biri var. Şerife'ye Firdevs'le evlenmek istediğini dile getiriyor. Ancak Şerife Firdevs'le evlenemeyeceğini söylüyor. Fevzi Firdevs'e şöyle demişti: sen burada kullanılıyorsun. Firdevs, Şerife Hanım senin üzerinden para kazanıyor demişti. Bu cümleyi duyduktan sonra Firdevs'te bir uyanış başlıyor. Hatta Şerife ve Fevzi'nin konuşmalarını duyduktan sonra orayı da terk etmeye karar veriyor ve oradan da kaçıyor. Firdevs artık sokaklarda yaşamaya başlamıştı. Firdevs kendince daha iyi para kazanabilmenin yollarını bulmuştu. Gerçekten istediği parayı elde edebilmişti. Paranın hayatını kolaylaştırdığını, paranın her şey olduğunun farkına varmıştı. Bir evi, aşçısı, düzenli geliri olmuştu. Ancak bu süreçten de artık Firdevs çok yoruluyor, sıkılıyor ve düzenli, dürüst bir işe başlamaya karar veriyor. Uzun arayışları sonunda bir sanayi kuruluşunda işe başlıyor. Orada 3 yılını gerçekten dürüst bir şekilde tamamlıyor. Ancak orada İbrahim adında biri var ve ona aşık oluyor. Firdevs burada İbrahim'e karşı gerçekten yoğun duygular içerisinde. İbrahim'i her gördüğünde heyecanlanıyor. Ancak İbrahim'in onu görmezden geldiğinin de farkında. Tabii ki bir ara İbrahim ona açılıyor. Duygularını birbirlerine açıyorlar ve birlikte zaman geçiriyorlar. Ancak bir ara Firdevs İbrahim'in müdürün kızıyla nişanlandığını duyuyor ve dünyası başına yıkılıyor. Oradan da ayrılmaya karar veriyor, iş yerini terk ediyor. Yine Firdevs sokaklara düşmüştü, eski işine geri dönmüştü. Firdevs İbrahim'i gerçekten çok sevmişti. Bu yüzden duyguları alt üst olmuştu. Erkeklerden nefret etmeye başlamıştı. Ancak İbrahim'e olan duyguları hala vardı. Aradan 4 yıl geçmesine rağmen İbrahim'le karşılaştığında ona hayır diyemiyor mesela. Onunla evde buluşuyorlar. Firdevs asıl özgürlüğün fahişelik yapmaktan geçtiğine karar vermişti. Evli kadınların bile özgür olamadığını anlamıştı. Çünkü evli kadınlar kocalarına hizmet ediyorlar. Üstüne bir de dayak yiyorlardı. Resmen köle muamelesi görüyordu bu toplumda kadınlar. Firdevs bu şekilde yaşayarak kendisini daha özgür hissediyordu. Hiç kimseye boyun eğmeyecekti. İstediği kişiye hayır, istediği kişiye evet diyordu. İstediği kişileri kendisi seçiyordu. Bu süreçte durumu biraz daha iyi hale gelmişti. Hatta adı da çoğu kesim tarafından duyulmuştu Firdevs'in.
Devlet adamları da onu istemeye başlamıştı. Ancak kendisi çoğu zaman devlet adamlarını bile reddediyordu. Hatta devlet büyüklerinden bir tanesine hayır dediği için tutuklanmıştı. Ancak Firdevs parasıyla kendisine bir avukat tutup oradan da kurtulmuştu. Firdevs erkeklerin reddedilme korkusunun çok büyük olduğunun farkına varmıştı. Erkekler reddedildiğinde kendilerini gerçekten değersiz hissediyorlardı. Reddedilmeye gelemiyordu erkekler. Bu yüzden daha yüksek fiyat olsa da reddedilmemek için kabul ediyordu erkekler. Israrcı oluyorlardı. Yeter ki kendilerine hayır denmesin. Firdevs erkeklerin reddedilme korkusunun çok büyük olduğunun farkına varmıştı. Erkekler reddedildiğinde kendilerini gerçekten değersiz hissediyorlardı. Reddedilmeye gelemiyordu erkekler. Bu yüzden daha yüksek fiyat olsa da reddedilmemek için kabul ediyordu erkekler. Israrcı oluyorlardı. Yeter ki kendilerine hayır denmesin. Firdevs'in hayatı hep inişli çıkışlıydı. Hayatının inişlerini, yani kötü günlerini erkekler yüzünden yaşamıştı. Yine hayatına bir erkek musallat oluyor ve Firdevs'in parasına el koyuyor. Kazandığı çoğu parayı Marzuk adında bir kişi alıyordu. Firdevs artık bu durumdan çok yorulmuştu, çok sıkılmıştı. Bir gün buna dayanamadı ve gitmek istedi yine. Ancak Marzuk ona engel olmaya çalıştı. Hatta Firdevs'e tokat attı. Tabii ki Firdevs yılların vermiş olduğu doygunlukla, dolmuşlukla Marzuk'a da tokadı geri iade etti. Firdevs tokat atınca adam hemen bıçağına sarıldı. Ancak Firdevs daha hızlı davrandı ve bıçağı alıp adamın boynuna, göğsüne, karnına sapladı. Adamın her yerine bıçağı sapladı ve bıçağı saplamanın çok kolay, çok basit bir durum olduğunun da farkına vardı. Şunu düşünüyordu Firdevs, bu zamana kadar neden erkeklere el kaldırmamıştı? Bu zamana kadar neden karşısına çıkan erkeklere tokadı yapıştırmamıştı? Aslında elini kaldırmak, tokat atmak çok da zor bir durum değildi. Ancak hep korkmuştu, hep öyle yetiştirilmişti çünkü. Kendisi burada gücünün farkına varmıştı. Her şeyi engelleyen korkusu olduğunun farkına varmıştı. Yine sokağa çıkıyor Firdevs ve bir prensle görüşüyor. Prensin odasındayken bir adamı öldürdüğünü itiraf ediyor. Ancak prens ona inanmıyor. O inanmayınca Firdevs prense de büyük bir silleyle vuruyor. Yani tokat atıyor. Sana tokat atabildiğime göre seni kolaylıkla öldürebilirim deyince hemen polisleri çağırıyor prens ve Firdevs suçunu itiraf ettiği için de tutuklanıyor ve idama mahkum ediliyor. Yazar Firdevs'in birkaç gün sonra idam edildiğini dile getirmiş. Evet, bu özette bu şekildeydi.
Bu kitapta Firdevs'in yaşantısını görüyoruz. Sadece Firdevs'in yaşantısını değil, sokakta yaşayan bir kadının yaşantısını değil, tüm kadınların duygularını, tüm kadınların toplumda nasıl muamele gördüğünü bu kitapta gözler önüne sermiş yazar. Bütün toplumlarda kadınların ezilmişliğini, hor görülmüşlüğünü dile getirmiş yazar yine bu kitapta Firdevs'in hayatı üzerinden. Kitabın içerisindeki anlatımlar gerçekten çok güzeldi. Bu sadece olay örgüsü. 110 sayfalık olan bu kitabı mutlaka alıp okumalısınız. Ancak 18 yaşından büyük olanlara tavsiye ediyorum bu kitabı. Mutlaka okumalısınız gerçekten. Çok güzel bir toplum eleştirisi de var kitabın içerisinde. Hatta Firdevs bir ara Marzuk adındaki kişi onu tehdit ettiğinde, polise şikayet ettiğinde onun dinlenilmediğini görüyor. Çünkü adalet kadınlar için yoktu o toplumda. Adalet erkekler için vardı. Kadınlar tutuklanabiliyordu ama erkeklerin suçu görülmüyordu o toplumda. Böyle bir toplum. Firdevs'in yaşadığı toplumda din oldukça etkin. Yani din adamlarına oldukça saygı duyuluyor. Erkekler dışarıda dolaşırken ağızlarında dua mırıldanıyorlar. Özellikle cuma günleri. Ne desem ki, ne desem, ne desem, ne desem. Kitapla ilgili, Firdevs'in yaşadığı toplumla ilgili söylenilebilecek o kadar çok şey olduğu halde söylemeyeceğim. Öğrenmek istiyorsanız kitabı okumalısınız. Toplum eleştirisi gerçekten var burada ve kadınların hayatta kalma mücadelesi de Firdevs üzerinden aktarılmış bizlere. Lütfen alıp okuyunuz ve aydınlanınız. Bir sonraki kitap özetlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer beğenirseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz abone de olursanız çok mutlu olurum.